Kanka bence başka adalardan da çıkacak yani. Sadece hepsi burada olamaz yani. Büyük ihtimalle öyle bir şey.
Buna balığı çıktı ama.
Tamam, balık çıkıyorsa iyi. Aa şey var. Denizin içinde balık geziyor mu?
Ha evet lan.
Mesela sana şey vardı. Balık yakalamak için ağ var. Ağ'ı vereyim, sen git öyle bir dene.
Ama nerede biliyor musun?
Nerede?
Şeyde. Köpek balığının olduğu yerde var.
Korsan adası. Ha.
Farklı balık ama o da.
Farklı balıksa. Kanka şöyle söyleyeyim, birkaç saniye sürüyor yani yakalaman. Öyle bayağı beklemiyorsun. Yani sağ tıka basılı tutuyorsun, otomatik yakalıyor zaten.
Tamam da köpek balığı var.
Kanka yani kaçarsın bir zahmet ondan da.
O zaman gel beni al.
Dur, büyük balığın var mı?
Yani sayılır.
Büyük balığın varsa tamam, sana şey yaparım. Gelişmiş ayak şey vardı ya. Neydi onun adı ya?
<laughs> Ayak şeyim ya.
Şnorkelin ayak şeyi vardı ya. Kısmı. Şu an kanka ben adayı temizlemekle meşgulüm.
Palet.
Ha, palet palet.
Ya nasıl acık az önce yedin ya az önce. Bak bak bakayım neredesin lan?
Tepedeyim kanka.
Şu dediğin balık büyük balık mı?
Bekle, geliyorum yanına. Tepeden ağaç düşebilir, haberin olsun.
İstiridye attım, bunu attım, bunu attım. Midye buldum lan bir de.
Dikkat et. Aşağı doğru bir şey atıyorum kanka.
Bak bu mu?
Heh, evet. Bir dakika kanka, üstüm dolu.
Ne yaptın lan bunu?
300 tane odun.
Ha.
Bakayım. Hı. Tamam bekle. Geliyorum hemen.
Geldim. Tamam 3 dakika bekle.
Bir dakika.
Evet 3 dakika olacak kanka. Ben yapmıyorum, o otomatik oluyor ya. 3 dakikada yapıyor kendi kendine.
Ha, şu yapıyor.
Hı hı. Onun içinde var.
Aa. <clears throat> Önümüzdeki dalış kıyafetleri var lan.
Evet kanka, o hani Korsan Adası var ya. Korsan Adası'ndaki beyaz ağaçtan çıkan rubber diye bir madde var. Onunla yapabiliyoruz. Ama bizden onda şu an maalesef 2 tane var.
Alırız.
Çubuk çok sıkıntı ya kanka. Hiç bir daha ağaç kes falan filan diye yapmayayım diye hepsini toplayacağım şimdi. Al.
Aa, düldül öldü.
Ne? Vururum seni çocuğu.
Ama bunu bir şekilde parçalamam lazım. Nasıl yapacağım?
Tamam kanka, gövdesinden bir yerden vur. Kaan, o senin dediğin şey vardı ya kanka. O aloe vera kanka, kırmızı şey. Aloe vera'yı topladığında onu da bulursun.
Aa,
Yani bitkilerin arasında şey basa basa gezeceğiz. Sağ tık basa basa. Kanka hazırlandı.
tamam. Şeyi almadım lan. Ağı versene.
Ne? Aa dur.
Ağı ağı.
Bir dakika. Bir dakika kankam, hemen vereceğim. Nerede olduğunu bulmam lazım ama. Dışarıdaki sandığa baksana kanka.
Bakayım.
Burada çünkü şu an görmüyorum. Yoksa Taha'da mı?
Sende bir tane anahtar var.
O kanka onu açtık ya. O kırmızı sandık vardı ya, onunkiydi.
Ha.
Aa dur. Aa bende ya. Toolbox'ın içinde.
Ama ay ya.
Toolbox'ın içinde kanka ya. Al.
Balıkların yanına git, sağ tık bas kanka, o otomatik halleder zaten. Balık alabildin mi lan?
Kanka dur. Çok derin bir yer ya burası. O oksijen tüpümü düşün. Hepsi bitiyor. Canım gitmeye başlayınca anca dibe iniyorum.
Dalış kıyafetin yok değil mi lan senin?
Nasıl yok ya?
Dalış yani o senin şu an dalış takımı, kıyafetin yok.
Kıyafetim var.
Dalış kıyafetin var mı? Mavi.
Aa, üstümdekiler neydi?
Şey, istiridye olanı demiyorum.
Mavi mi? Ha, ondan yok o zaman.
He, evet bak bir de onlar da vardı. Çok fazla şey var kanka, unutuyorum ya ben bile. Bir ağaç kestim kanka, adanın arka tarafına düştü. Orada bırakacağım onları, hatırladığımda gidip alacağım. <laughs> Acaba şu adanın üst tarafını birazcık küçültsek mi ya? Kazabildiğimiz kadar. Hem bize yer açılmış olur.
Benimki nerede kaldı ya?
Seninki?
Şey. Köpek olan.
Bir anda ise arkanda. Lan uçurummuş burası. Heh. Tamam, artık ağaç kesmeye bir son verebilirim. Kaç dakikadır kestiğimi bilmiyorum ama bayağıdır ağaç kesiyorum sadece.
Oğlum ne oldu bu? Öldü mü ama? Nerede bu?
Neyse sorgulama oğlum, sen devam et.
Ama onu öldürmek isteyen biriyim ben.
Öldürebilecek misin?
Ölüyorsa oyunda niye öldürmeyeyim?
Şu an yeterli ekipmanın yok kanka, o yüzden boş ver bence.
Çok korkuyorum. Bir anda çıkarsam var ya ananı avradını söverim senin.
<laughs> Çünkü elindeki tek seçenek bu.
Evet. Ama söverim yani bil.
Kaan bir tane daha görev yapabiliyorum ve bu 15 puan veriyor.
O ne lan öyle?
Kanka ben hani o bitki şeyleri vardı ya.
Hı hı.
Ekim. Onun nasıl yapılacağını buldum.
Kasım, Aralık.
Vurun. Vurdun öldürün pezevenk. Hatta şunlardan birazcık daha ekebilirim ya. Bunları biraz yap bakayım. Nerede? Tamam. Küp. Toprak olan her yere ek. Su lazım mı bilmiyorum ama ekelim.
Gel Berk. Sana yakaladım.
Tamam kanka. Yakaladıysan iyi.
Bunu sen kullanıyorsun bu arada, haberin olsun. Bak aa yerde yürüyor mu lan? Gidiyor mu bu? Yo.
Ne bu?
Sülük.
Sisli. Ne işe yarıyor bu? Slime. Suyunu alabiliyoruz. Oğlum Healing Herb'ü niye attın? Gel buraya.
Ha. Hı?
Şu Healing Herb'den vereyim sana. Al o şeyden yap bir tane. Görevi tamamla.
Bir saniye açmışım. Aç.
Muzun var mı? Yeme sakın.
Yo.
Yok mu? Neyse. Hallederiz. Şimdi kanka senden ne istiyordu? O ne vuruyorsun lan? Sana şurada yardım etmeye çalışıyoruz. Geliyor bana vuruyor. Şeref yoksun.
<laughs>
Neyse.
Berk al.
Ne yaptın?
Hatta al şunu da. Bunu kullan.
Oo, kral onu zor zamanda kullanırız. Gel buraya.
Bende bir çorba var. Donmaya yan etki yapıyor. Bir de güçleniyorum.
Onu yeme şey tarafı var ya. Genel map'te en üst tarafta. Orası buzlu yer. Şimdi sana ne verecektim ben? Şunu verecektim. Şimdi.
Son 5 puan, hatta 4 puana ihtiyacım var.
1, 2, 3, 4. 4 puana mı ihtiyacım var? Al. Şunları ek.
Ha, onları ek. Nasıl ekiyorum?
Hı hı. Kanka eküp diyorsun envanterden. Toprakları ek. Toprak yere vur gitsin. Nereye atarsan at. Onlar zaten belli bir süre sonra büyür. Begüm arıyor.
Bunun gibi mi? Bak bakayım bir.
Evet evet. Bu nasıl bir ek iş lan? Yarısını geri aldım. What the...
Ananı var ya.
Ey ey ey. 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 Calm down nigga. <laughs> Tamam sakin ol lan, sıkma, seninki tek atıyor.
Atını vurayım mı lan he?
Ben de seninkini vururum ha. <laughs> Aa.
Ne yapıyor bu?
Oha, bir şey kaybettim lan.
Ne oluyor lan?
Ayağın çık dedim.
Sakın. Ha yok.
Neredeyim ben?
Ana yere de geri dön dedim.
Anasını amına mı?
Neyse tamam, birbirimizi öldürmeyelim.
Bir an var ya korsan arasındayım zannettim. Çok korktum ya. Ya şimdi dedim onlarla ne kim uğraşacak şimdi.
Tamam, sana puanı verdim kanka. Şimdi bir dakika. Üstündekileri <laughs> puanı verdim şimdi.
Siktir.
<laughs> Buradan. Tamamdır, şunu al Berk.
Şimdi şöyle o öyle. Tamam. Mermi şeyde kalsın.
Daha fazla şey vereyim mi sana?
Ne? Ne?
Puan alacak mısın yoksa yetiyor mu?
Aha bekle bakayım ben.
Bak ona göre daha fazla kazandırabiliriz birazcık daha.
Aha. Lan bir taneyle geçmişiz biliyor musun? Hangisini açayım?
Kanka ben bilmiyorum, aç bir tanesini.
Forest Splits var. Distinct Memory var.
Distinct Memory olsun. Tarihli bir yer galiba. Sürükleri de koy. Bu kalsın, tüy kalsın.
Önce bir sabah olsun. Nasıl fikir?
Mantıklı. Sen mantı mı yedin? Mantıklı konuş. Kanka şimdi şey deme, silah çıkartıyor alnımın çatına bakıyor. <laughs> Hayır olamaz asla. Neden çift çift döversin? Gün doğarken ardından tepelerin iki tane mi at var lan burada? What the fuck?
İki tane atımız var. Lan!
Lan sen kimsin?
Lan!
Lan <laughs> sen kimsin?
Dur bakayım dur. Bu ne lan?
Aa!
Merhaba.
Dur, bu da Taha'ya kalsın.
At yemi, at yemi, at yemi. Çabuk.
Taha'ya kalsın, Taha'ya.
Hayır, at yemi.
At yemi. Aa şurada. Dur bekle. Havuç nerede?
Lan!
Lan yüzmeye çalışıyor manyak.
Ya buraya gel mal ha. Oh.
İki tane atın at.
Hayır mı kalsın biz mi alalım ya?
Taha'ya kalsın kanka. Üç tane at yani. Bırakalım. Bu geçsin burada. Taha'ya gelince direkt şey basarım yemi. Taha'yı evcilleştir. <laughs>
Oğlum gel şunu bir bizden yap ya gel.
Tamam kanka, fazla şey yapma şimdi, suya muya girer.
Girsin ne olacak? Ölsün işte.
<laughs> O sırada Taha. Dur alta batamıyorum ya. Ben videoyu kaydedeyim kanka. Bayağıdır çekiyoruz. Bir saat oldu. Sen buradaysan gemiyi kim kullanıyor? <laughs>
Makarena. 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 Makarena.
Dur lan dur. Danslar da lan. Makarena. Makarena. Oo, parla parla.
Şöyle. 8. Yok lan Q 8. Dans. Makarena. Oğlum bu ne lan? Aa, volkanik olabilir ha Berk.
Hadi. Şu tiplere bak.
Ha.
<laughs> Ah diye ses geldi. Belki...
Rüzgar nereden esiyor? Götten.
Dur ben hemen bir healing herb çakayım kendime ya. Neyse kalsın, sonra basarız. Bu ne hocam? Buranın devamı var mı? Ben de yüklenmedi çünkü daha. Hadi görüşürüz. Selamun aleyküm. Bu ne? Deniz kabuğu. Ananı satayım dur. Bilgisayar dondu. Bu ne böyle? Abi bögürtlen.
Aa, bambulara bak. Bak işte bambu böyle oldu anasını satayım. Aa Berk bak ileride bir yapıt var lan.
Yapıt mı? Ben görmüyorum.
Aha. Gel gel beni takip et.
Bu ne? Neredesin? Flint falan buldum ha, güzel. Birazcık da çubuk bulursam ben ok yapar bunlara daha fazla sıkarım ha. Vallahi çubuk da buldum. Ama alamadım.
Bu ne lan? Bu yeni meyve mi ne bu?
Ha bu şey işte bak, tarihi dedim ya. Tarihi kalıntılar.
Aslında yapıt deyince Kaan.
Oha. Piramit var lan.
Piramit.
Sağ dağın üstüne bak bakayım.
Ha. Aa, burada bir şey buldum.
Ne var?
Ama oraya nasıl çıkabileceğiz?
Yok sen yolu göster, biz tırmanırız.
Bence bir parkuru var bunun ya.
Bence.
Evet.
Bence.
Parkuru varmış.
Çıktın mı?
Çıkıyorum.
Nerede parkur?
Çıktım çıktım. Aa bak senin bu oyun gibi.
Ne çıktı?
Odun, çimen, stick, altın.
Neyse altın var en azından.
Yani o yüzden yoksa vallahi alacağım bir söyleyecektim. Bence önce bir kenarları araştıralım ya.
Bence de şu an ben zaten şeye bakıyorum kanka. Ben beri meri topluyorum. Çubuk da toplayayım da.
Bir dahakine gemiye araba koyalım da.
Bence atı alalım. Bak, atı koyabiliriz yani.
Ya öyle olur mu bilmiyorum ki ya.
Aa dur.
Adanın tüm bir şeylerinden faydalanmalıyız kanka. Taşlarda farklılık var mı? Yok, hala aynı taşlar.
O bambu çok fazla var ha. Belki.
Evet kanka. Mısır falan da var kanka, toplar da. Yemeğin biterse.
Yumurta falan topluyorum.
Tamam iyi, onlar da olur. Oraya.
Oha burada bayağı kalabalık bir orman var lan.
Dur geliyorum. Neredesin? Sen...
Bir sürü ağaç, bitki. Oğlum bu ne?
Dur. Hepsini soymaya geliyorum.
Kanka bir sürü var, bir sürü muz, zat falan. Tam ortasında bu ne lan? Bir bok yok ki.
Hı. Şu turuncuları ilk defa görüyorum.
Aa daha çıkış yerini buldum.
Dur geliyorum.
Gel. Gel gel.
Neredesin? Oradan oradan bayağı kalabalıkmış ha cidden burası.
Benim olduğum tarafa doğru gel.
Şunu alır mısın lütfen? Teşekkür ederim. Neredesin? Şu tarafta.
Dağın çıkış yerindeyim. Aa dağın ortası da varmış lan. Aa bu ne? Burada da yapılar var ha. Dağın ortasına gelsene direkt. O yoldan takip et.
Ben daha yolu bulamadım.
Sen nesin lan?
Dur, boss varsa bir.
Anam sen nesin? Gel gel Berk gel Allah için koş. Bana saldıracak ama. Lan bu çok tatlı. İlk vuruşu bana bırak. Çünkü benim iki kere zıplayıp vurma şeyim vardı ya.
Hı hı.
Gel gel.
Ne o?
Çok tatlı bir şeyler var bak burada.
Şey diyeyim.
Elinde bir kılıç yok. Kılıç kalkan da var.
Bu ne?
Bak bak.
Bu ne lan böyle? Nesin lan sen?
Gel sen nesin? Amına. Şey. Pekka, mini Pekka. Aa burada da var.
Bu ne?
Oğlum çok vurdu.
Ben de vuruyor olabilirim kanka.
Ya geri zekalı sen vurmuşsun bana.
<laughs>
Şimdi canımı fulle benim gel.
Gel vereyim al.
Nasıl fullleyeceğim ben canımı?
Al. Dur atıyorum. Ya trade değil geri zekalı. Al. Sür bunu. Götüne başına daha hızlı dolacak canım. Dur oğlum orayı kırma hemen. Etrafa bakalım. Evlere bak. Bir şey var mı? Ya geri zekalı kırma dedim çocuk. <laughs> Evlere bak diyorum evlere.
Biraz daha karanlık olsaydı da. Aa chest var. Bak yine altın. Neyse altınlar alayım bari. Allah canım altın olmasa söveceğim buna ya.
Bu ne oğlum? Sadece kapı yapmışlar. <laughs> Evin içi yok.
Bu ne ama?
Neyse gelelim. Neyse kanka delikten başka bir de şu yukarıdaki şeyden başka.
Ama burada bu ne lan? Aa! Şeyin çıkışı tapınağın. Neyse buraya çıkmayalım. İlk önce şu kuyuya ineriz de.
Tamam anam dur dikkatli ol. Merdiven var kanka Allah'tan. <laughs> Manyak ya. Nereye geldik lan biz? Bu ne? Kapı var. Orası açık değil kanka da. Burada tuzak gibi bir şey var diye düşünüyorum.
Onun. O ne lan?
Abi selamun aleyküm. Abi niye kovalıyorsun beni?
Vuruyorum. Kovalattım kendini.
Oh, insafsız öyle vurulur mu? Aa, yardım et.
Kanka vuruyorum bayağı ama. <laughs>
Yardım et. Aa, vurma, bir canım var. Bir canım var. Lütfen vurma. Öldüm kanka. Ne oldu? Hah, geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldürürüm.
Aa. Lan madem oraya çıkabiliyorduk diye söylemedim. Bende de ok vardı.
Ha.
Aa.
Sen ölünce fark ettim zaten ben.
Aa kapıyı açtım.
Şey halletsene ya, canım yok. Güzel. Bana vurduğun için canım yok. Berk. Bana vurduğun için canım hiç yok.
Ağzına vurdu.
Aa bu ne?
Bir şey çıktı mı ondan?
Bir şey yaptım ama butonu döndürdüm kanka. Aa, kapıyı açtım büyük ihtimalle ben.
Ya aynen olabilir.
Aa, sandık var lan.
O ne lan öyle? Şurada var mı? Şurada bakalım.
Ya bak söyleyeceğim, Allah çarpsın. Kanka odun bambu çıkıyor sadece.
Gel kapıyı açmışsın. Ananı avradını.
O ne lan?
Ok at. Hava üflüyorlar. Burada duruyorsun ya.
Ha, merdiven var, merdiven.
Ananı satayım. İlk sen yap o zaman.
Ananı sat. Lan bayılıyorsun bayağı. Bak şimdi önce bir sırasını anlamam lazım.
Ananı satayım ya. Kanka sonuncudaydım. Düştüm. Kanka çok vuruyor, dikkatli ol. Geçtin mi?
Geçtim.
Ne var?
Kapı var ama senin de buraya geçmen lazım.
Dur bekle.
Ananı satayım. Oh!
Ha.
Berk burada çok zor ha. Allah belanı versin, <laughs> çok zor Berk. Oğlum ya Berk bana niye vurursun ya?
Ya kanka sen de kapatsaydın Friendly Fire'ı, ne bileyim. Can verdim sana, daha bir şey verem. Ya şerefsiz niye vuruyorsun? Bu ödeşme mi şekli?
Bir kalbim var. Gel şuraya bir bak bakayım. Gel şuraya bir bak bakayım. Gel.
Ne var?
Gel niye vurduğuma bak. Mal.
Karşı geliyor. Yemeğin var mı? Yemek ye.
Yedim yemek. Dur bekle.
Dur bir dur. Bekle bir bakayım. Herb yapabiliyor muyum? Yapabilirim. Ama bir tane. Senin var mıydı? Kullandın mı sana verdiğimi?
Evet.
Al o zaman şunu da kullan.
Ay amına koyayım sana, o değil.
Aa! Bekleyeceğiz kanka biraz. Ana! Karşıdan gelsin.
Sıfır can ha. Sıfır canım var. Sıfır can, kalp atıyor sadece.
O zaman bayağı bekleyeceğiz kanka. Yapacak bir şey yok.
Burada çünkü ölürsem bir de az alamam gibime geliyor.
Dur bekle. Yemek ye. Ondan sonra bir şey.
Dur. Bekle. Üstümde taş var mı? Üstümde taş var mı?
Ne taşı lan?
Aa, yapam.
Üstümde taş 6 tane var.
Dur. Neyden yapmıştım ben onu? Şununla mıydı?
Kalkan mı yapacaksın?
Hayır hayır. Zırh yapacağım. Bir şekilde yapmıştım. Ha dur. Kanka flint lazım ya. Seçeyim. Dur sana da bari bir kask yapayım da kanka. Bak yere atıyorum şimdi. Atamadım. Al. Tak bunu.
<laughs> Nasıl alacağım? Ah!
I'dan alabilirsin kanka. Envanterden. Heh. Tak onu. En az.
Yanlışlıkla şeyi söndürdüm.
Neyse görüyoruz gözümüzün önünde, sorun yok. Bekle, sırasına bakacağız. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gelecek. Gitti, gitti. Şimdi. Karşıdan gel. Tamam. Sondayız. Tamam. Tükürecek, tükürecek.
Çapraz atıyor.
Karşıdan gelecek. Tükürecek, tükürecek. Şimdi gideceğiz. Ananı satayım. Sonuncusu vurdu ya. Sonuncusu vurdu. Tam geçtim. Aa dur, neredeyim? Aa.
Ben geçtim.
Kanka nerede doğdum söyleyeyim mi? Buranın başlangıcında.
Nerede? Bu ne lan?
Aa sağ ol.
Kapattım galiba şeyi.
Evet evet.
Tuzağı.
Hepsini alıyorum tekrardan.
Of be.
Ne var burada?
Aa bu ne?
Çabuk.
Kanka.
Ne oldu?